Koronavirüse karşı hijyen önlemleri kapsamında dezenfektan ve kolonya kullanımı arttı. Uzmanlarsa bu ürünlerin sıkça kullanılmasının ciltte tahrişe ve hassasiyete yol açtığı uyarısında bulunuyor. Özellikle bu dönemde merdiven altı ürünlere ise dikkat edilmesi gerekiyor.
Başında hani bunlar hani içmek üzere e, hazırlanmış olan ürünler değiller. yüzde yetmiş oranında e, izopropil alkol ya da etil alkol içeriyorlar. Dolayısıyla hani içilmemesi uyarısı. Parlayıcı ürün olduğu için e, ateş kaynağı ya da e, bunu tetikleyebilecek e, bir takım e, materyallerin yanında yakınında kullanılmaması gerekiyor. Bununla beraber aslında birçok kimyasal için de e, her daim e, uyarıda bulunduğumuz bir şey var. O da bu tür ürünlerin çok aşırı miktarda kullanılmaması. Çünkü bu ürünlerin fazla miktarda kullanılması sonucunda e, ciltte de e, ciddi bir tahriş ve çatlamalar ve bu çatlamalardan kaynaklı bir takım enfeksiyonlar söz konusu olabilir. Dolayısıyla fazla miktarda kullanılmamasını öneriyoruz. Bununla birlikte de e, yine e, açık e, ürünler değil de e, özellikle hani Sağlık Bakanlığı tarafından da onaylanmış, e, etiketli, merdiven altı olmayan ürünlerin tercih edilmesini öneriyoruz. E, çünkü bu Alkol, sabun gibi ürünler aslında e, temel çalışma prensibini şöyle açıklayabilirim. Virüs e, aslında bir e, cansız organizma ve bu biyolojik organizmanın en dış katmanında bir e, yağ zarı var. Aslında hedef bu yağ zarını parçalayıp virüsün dağılmasını sağlamak ufak birimlere. Sabun ve dezenfektanlar bunun için e, kullanılıyor ve e, alkol bu yağ tabakasını çözerken aynı zamanda elin üzerindeki hani ciltteki yağı da e, parçalayabiliyor. Dolayısıyla aslında el enfeksiyona ve e, bir takım mikropların geçişine açık hale gelebiliyor. Dolayısıyla aslında çok fazla miktarda kullanılmasını önermiyoruz. Ve e, aslında dezenfektanı kullanmadan önce ilk önerdiğimiz şey su ve sabun aslında. Hani e, gerçekten e, en böyle e, temizleyebilecek e, virüse karşı ve daha doğrusu virüsü e, dağıtabilecek ürün aslında su ve sabun. E, dolayısıyla hani bunlara ulaşılamadığı yerde aslında kolonya ve dezenfektan kullanılması öneriliyor. E, çünkü bu Hı hı hı.
Nelerdir, nelere dikkat etmeliler?
Ee, bu konuya da özellikle uyarmayı önemli görüyoruz. Çünkü hani e, koronavirüsü var, e, o zaman evleri, me- kapalı mekanları çok daha iyi temizlememiz gerekiyor algısıyla ve sanki daha fazla kimyasal kullanıldığında daha fazla temizlik olacak algısıyla e, inanılmaz bir çamaşır suyu yetmez gibi üzerine bir de tuz ruhu karıştırmak gibi bir takım e, temizlik yöntemleri tercih ediliyor. Bundan kesinlikle uzak durulması gerekiyor. Çünkü bu kadar yüksek oranda e, kimyasalın kapalı alanda kullanımı özellikle e, solunum güçlüğü yaşayan insanlar için e, aslında ciddi bir tehlike ve bu kadar e, kimyasalın içeride solunması sağlıklı bir durum değil. E, zaten hani özellikle bu tür ürünlerde dezenfektanlarda önerilen yüzde e, minimum yüzde yetmiş oranında alkol. E, kolonya dediğimiz üründe zaten yaklaşık yüzde seksen oranında e, alkol içeriyor. Aslında hani kolonyayı e, bu kadar sık kullanılması çok önerilen bir şey değil. Çünkü içerisinde metil alkol vesaire de karıştırılma ihtimali var. Aslında bizim önerimiz e, muhakkak ki e, Sağlık Bakanlığı'nın da e, üzerinde onaylıdır etiketinin bulunduğu ürünlerin tercih edilmesi ve alınacak dezenfektan ürünler için söyleyeyim. Minimum yüzde yetmiş oranında alkol, bir miktar gliserin e, olması da e, dikkat edilirse e, daha dikkatli bir şekilde kullanımı gerçekleştirebilir bu ürünlerin. E, ve e, tekrar tekrar altını çizmek durumunda hissediyorum. E, bu ürünler hani su ve sabuna ulaşılamayan alanlarda e, kullanılmalı. E, şöyle bir şey de var su ve sabuna göre dezenfektanların ve etil alkolün. O an için virüsün üzerindeki yağ tabakasını yok, yok ettikten sonra virüs dağılınca su ve sabunla yıkadığımızda o inaktif partikülleri de temizlemiş oluyoruz. Ancak dezenfektan kullandığımızda evet virüs inaktif hale geliyor. Ancak daha sonrasında ilk fırsatta tekrar elimizi su ve sabunla yıkarsak o inaktif partiküllerden de kullanmış oluyoruz. Dolayısıyla suya sabuna ulaşılamayan yerde dezenfektan kullanımına dikkat etmek gerekiyor. Gitmeyen şu, virüs birçok yapının bir arada olduğu bir biyolojik organizma, aslında cansız bir yapı ve e, bu o işte R N A, protein ve yağdan oluşuyor, yağ dış kılıfı. Dolayısıyla bu yağ onu tutarken o küçük parçacıkları biz suyla ve dezenfektanla, yani alkolle aslında o yağı parçalayıp o küçük birimlerin dağılmasını sağlıyoruz. Hani bu virüs öldü dediğimiz şey aslında yok olan bir şey değil de dağılmasını sağladığımız bir durum. Akan bir suyla birlikte bundan kurtulurken dezenfektanla evet inaktif hale geliyor ama parçacıklar elimizde kalmış oluyor. Bu şey değil, bu akt-, bu, e, parçalar o an için aktif halde değiller. Ama dediğim gibi ilk fırsatta yine onların da yıkanması daha sağlıklı olacaktır.
Peki çok haklısınız bunlara.
Valla ben eskiye oranla bir dört beş kat daha fazla ellerimi yıkamaya çalışıyorum. Belki psikolojik, belki değil bilmiyorum ama e, ellerimde böyle daha böyle hassasiyet hissetmeye başladım şimdiden. Son dört gün içerisinde oluyor bu olaylar. Başkalarında ne oluyor bilmiyorum ama e, ben bunu hissetmeye başladım.
Ee,
Yok yok, dezenfektan çok kullanmıyorum da kolonya. Ellerimi yıkıyorum, bir de kolonya. O kadar.
çevrenizde var mı peki böyle fazla kullanan, panik olan?
E, Var, var, var. Bazı arkadaşlar çok panikler dezenfektan türü şeylerle, yani sürekli. Normal yani, normal. Hani çamaşır suyunu nasıl normal evimizde kullanıyorduk. E, Biraz şimdi belki de daha biraz fazla, hani fazla kapı girişleri hemen gelirken ayakkabılar, e, paspas kenarları, hani biraz daha fazla. Artık yapacak bir şey yok. Başa çıkılmaz yani. Hani çok fazla da başa çıkamayız. Ee, olmasın inşallah, olmasın. Olmasın, gelmesin. Ne yapalım?
Peki.
Başka yapacak bir şeyimiz yok.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, elimi gün içerisinde daha fazla yıkıyorum. Dezenfektan kullanıyorum. Ee, bildiğiniz gibi okullar tatil edildi. Ee, üniversiteler üç hafta. Hijyene artık daha fazla önem veriyoruz. Ee, dezenfektan, kolonyalar, fiyatlar malum arttı. Ee, aldığımız önlemler bunlar şimdilik. Temastan kaçınıyoruz.
Uzmanlar
E, tabii ki her şeyin fazlası zarar ama yani e, şimdi iyi ki aldığımız önlemler bunlar. E, tabii ki her şeyin fazlası zarar olduğu gibi bunu da fazla kullanmayacağız.
bir alış.
En ufak bir şey, bir yere dokunduğumuzda tabii ki hemen ellerimize döküyoruz yani bir alışkanlık oldu hemen iki üç günde. Ee, yani bu böyle gidecek gibi gözüküyor ama yani işte bu devam ettiği sürece kullanacağız yani. Bundan başka bir şey yok, kaçışımız yok.